Merhaba sevgili arkadaşlar. Yeni bölümümüze hoş geldiniz. Bugün sizinle o kadar güzel bir yerin resmini yapacağız ki eminim burası sizin de yakından tanıdığınız ve çok sevdiğiniz bir yer. Ve biz Müslümanlar için de kıymeti çok büyük. E, bu arada Meram kanalımızda, Instagram Meram kanalımızda sizin için bu resimlerin boyanmamış halini paylaşıyor olacağız. Sizler her bölüm öncesinde oradan resmin çıktısını alıp bizimle beraber boyama yapabilirsiniz. Ve evet, iyice merak ettiyseniz hadi siz de alın fırçalarınızı ve takılın peşime. Evet, resmimizle karşınızdayım. Şimdi görsele baktığınızda eminim birçoğunuz neresi olduğunu tahmin edebilmiştir. Bakın burada Mescid-i Aksa, burada da bir zeytin ağacımız var. Ee, ve yine boyamaya başlarken isterseniz ufak tefek birkaç hatırlatma yapayım. Öncelikle biliyorsunuz bir zemin boyaması yapıyorduk. İlk katman olarak işte ağacın, gökyüzünün, burada Mescid-i Aksa'nın, çocuğun, kedinin vesaire zemin olarak ilk katmanını boyuyoruz. Ve sonrasında daha koyu renklerle detay kısımları boyuyoruz. İkinci ve belki üçüncü katman olarak. Evet, hazırsak artık başlayalım mı? Hadi başlayalım. Bazı binalar sadece taşlardan yapılmaz. Bazen bir yapı bir halkın kalbi olur. Bir ümmetin duası gibi göğe yükselir. İşte Kudüs'teki Mescid-i Aksa tam olarak böyle bir yer. Burası sadece bir cami değil, tarihin, inancın ve direnişin birleştiği kutsal bir mekan. Peygamber Efendimizin miraca yükseldiği yer, Müslümanların ilk kıblesi. Mescid-i Aksa'nın avlusuna atılan her adım yüzyılların duasını taşır. Ama bu kutsal mekan uzun zamandır gölgelerle sınanıyor. Bazen ezan sesi kısılmak isteniyor, bazen dua eden eller engellenmek isteniyor. Ama orada hep birileri var. Bir teyze süpürgeyle avluyu temizliyor. Bir dede namaz vakti avluya seccade seriyor. Küçük bir çocuk Kur'an okuyarak taş duvarların sessizliğini kırıyor. Bu insanlar bir şey söylemiyor ama varlıklarıyla büyük bir şey anlatıyorlar. Burası kimsenin değil, hepimizin. Mescid-i Aksa'nın direnişi sadece sözlerle değil, bazen bir çocuk avluda koştuğunda, bazen bir annenin dualarında sessizce sürer.
Kimse bağırmaz ama herkes duyar. Çünkü sessiz direniş en gür çıkan sestir bazen. Bizler de bu sessizliğe bir renk katmak istiyoruz. Fırçalarımızla, boyalarımızla, hikayelerimizle. Her fırça darbesinde Mescid-i Aksa'ya bir selam yolluyoruz. Çocuklar, unutmayın. Mescid-i Aksa sadece geçmişin mirası değil, sizin geleceğinizin de sorumluluğudur. Onu tanıyın, onu sevin, onun hakkında konuşun. Çünkü bir şeyi tanırsan onu unutmazsın. Ve bir şeyi unutmazsan onu hep korursun. Gelin size Mescid-i Aksa hakkında biraz daha detaylı bilgi vereyim. Mescid-i Aksa, Müslümanların ilk kıblesi. Miraç gecesinde Peygamberimiz Mekke'den Mescid-i Aksa'ya götürülmüş ve oradan göğe yükseltilmiş. Günümüzde Aksa sadece ibadetin değil, kültürel direnişin ve kimliğin de sembolü. Filistinli çocuklar, kadınlar ve yaşlılar her gün orada bulunarak bu kutsal mirası korumaya devam ediyorlar. Evet, resmimiz de bitti. Ne kadar güzel bir Mescid-i Aksa manzarası oldu değil mi arkadaşlar? Resmimiz de bittiğine göre geldik bölüm sonu görevimize. Hayal et bakalım. Kudüs'te yaşayan bir çocuk sana bir kartpostal yollamış, içine de şöyle yazmış. Merhaba, ben her gün Mescid-i Aksa'ya gidiyorum. Ellerimi açıp dua ediyorum. Bir gün de senin için gideceğim. Sen neler söylemek istersin Mescid-i Aksa'ya? Hadi şimdi sen de ona bir cevap yaz. Bir kartpostal hazırla. İstersen bugün beraber yaptığımız resmin arkasına yazabilirsin. Bu arada çalışmalarını paylaşıp bizleri de etiketlemeyi unutma, olur mu? Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.